Merhaba arkadaşlar, bugün ödev yapıyorum. Hmm.
Oh.
Hmm.
Hmm. Tamam, devam et hadi. Aklımda bir şeyler oluyor. Buraya oturunca unutuyorum Çağan. Yani bilgisayarın başına geçince unutuyorum yapacaklarımı.
O klasik.
Ya okulistiği yaptık. O okulistik bir yıllık üyeliğim var artık. Onu sen yapacaksın bundan sonra.
Tamam.
Ben kendi işlerim için söylüyorum bunu.
Baba bu bitti. Sıra araştırmaya geldi.
Araştırma dediğin ne?
Hmm.
Ne bu?
Yönergeyi oku bana.
Aşağıdaki kişilerin ülkemize olan katkılarını yazalım.
Üstteki süper bilgiyi okur musun öncelikle?
Hı hı.
Sesliyi.
Tamam. Ülkemizin gelişmesi için görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. İşimizi en iyi şekilde yapmalıyız. Ülkemize katkıda bulunmuş Engin Arık, Jale İnan, Mehmet Akif Ersoy, Mehmet Ali Kağıtçı, Naim Süleymanoğlu, Nene Hatun, Nuri Demirağ, Vecihi Hürkuş, Zihni Derin gibi insanları örnek almalı ve azimle çalışmalıyız.
Ne güzel çalıyor Chopin, değil mi Çağan? Dedem çok özenirdi saz çalanlara. Kendi saz çalamadığı için bana şey derdi çocukken. Ah, gırılasıca parmaklar, gırılasıca parmaklar derdi kendi parmakları için. Ben de böyle piyano çalanları görünce kendi parmaklarıma gırılasıca parmaklar diyorum içimde. Baksana ne güzel adam parmakları dans ediyor.
Beni görünce yapıyor mu?
E seni görünce mutlu oluyorum, ne güzel böyle böyle yapıyorsun.
Ay gırılasıca parmaklar demiyor.
E sen çalıyorsun işte oğlum. E sana niye diyeyim? Benden geçti artık, sen yapacaksın.
Sen anladın mı?
Şimdi Vecihi Hürkuş mu?
Hı hı.
Araba müzesine gittiğimizde bir uçak vardı, hatırlıyor musun?
Araba müzesinde uç.
Dokuma Park'a gittik ya araba müzesine.
Ha orada bir tane
Orada bir uçak maketi vardı.
silik olsa da hatırlıyorum.
Evet. Oradaki uçak maketi Vecihi Hürkuş'un uçağının maketiydi.
Hı hı. Ee, katkılarını araştıracağız.
Tamam, bekle. Vecihi Hürkuş bu ülkede havacılığın gelişmesi adına adımlar atmış ama sonunda yalnız bırakılmış bir insan.
İnsan. Bunu ne yazayım?
Evet, bu ülkede bir söz vardır. Hiçbir başarı cezasız kalmaz diye. Ne tezat var bu cümlede? Hiçbir başarı cezasız kalmaz. Bu cümledeki anormallik ne?
Ceza yerine ödül olmalı.
Evet. Ama işte bizim ülkemizde Nedense başarılar cezalandırılıyor. Vecihi Hürkuş da buna benzer bir durum yaşamış. Bilgisayar bir açılsın söyleyeceğim.
Yazmam gerekiyor.
Tamam, benim bildiğim kendi imkanlarıyla ilk defa bir uçak, tek motorlu bir uçak yapıyor kendi imkanlarıyla. Ya bilgisayar da tam ihtiyacımız olduğu zaman da naz yapıyor. Orada bildiğin başka biri var mı? Doğru, sen, sen ne kadar bileceksin, doğru.
Hiçbirini bilmiyorum. Sadece Hürkuş biliyorum.
Arka sayfada bir ödev var mı?
Aha, burayı da yapacağız.
Tamam, bilgisayar kendine gelene kadar sen arka sayfayı...
Hı hı. Bor ve toryum madenleriyle ilgili çalışmalar yapan bilim insanıymış.
Şimdi Vecihi Hürkuş'la başlayalım. Türk pilot, mühendis ve girişimci.
Hı hı.
Yazalım. Türk pilot, mühendis ve girişimci. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisi. Daha doğrusu düzeltiyorum. Neyse yaz onu, ondan sonra düzelteyim cümlemi.
Mühendis ve
Girişimci.
yazdım.
Türkiye'nin ilk yerli uçak tasarımcısı ve üreticisi.
Yerli
Uçak
Engin Arık.
Engin Arık, fizik profesörü,
Hı hı.
toryum madenini, toryum madeni hakkında araştırmalar yapmıştır. Bu Engin Arık demiş ki, bu toryum madeni enerji üretiminde kullanılabilir. Ülkemiz için önemli bir maden olabilir demiş. Buna dair araştırmaları vardı. Ama yanlış hatırlamıyorsam bir uçak kazasında ölmüştü.
Anneciğim istersen gel. Misafirlere hoş geldin. Sonra gidebilirsin.
Sonra önce diğer tarafı yapalım.
Bakıyorum keyifler yerinde.
Sırada kim var?
Ee, Aziz Sancar.
Aziz Sancar. Aziz Sancar'ı bilmelisin aslında. Kitaplarınızda, kitaplarınızda geçiyor.
Tanıdık geliyor ismi ama. Pek
Türk doktor,
nerede kalem? Ha. Doktor.
Nobel ödüllü bilim insanı.
Kullanışlı bir çantayı kendine al.
Annenle aynı yerde doğ- doğmuş Çağan, Mardin'de doğmuş o da.
Hı hı.
Mardin'in bir köyünde doğmuş. Oradan okumuş, adam olmuş, ta dünyanın diğer ucuna gitmiş. Tamam.
Hı hı.
Nene Hatun. Kurtuluş Savaşı'nda
Şunda. Hı hı.
düşmanlara karşı
Karşı.
savaşmış Türk kadın kahraman. Benim askerliğimi yaptığım yerde Erzurum'da mezarı. Bunu yazman için söylemiyorum, bilmen için söylüyorum.
Hı hı.
Belki bir gün yolumuz oraya giderse
Baba, yurdumuzda demiryolu yapımını gerçekleştiren ilk insanımız.
İlk demiryolu.
Nobel Kimya Ödülü Aziz Sancar.
İlk önce bilebildiklerimizi yapalım.
Hı hı.
Alo. Mehmet iki dakika şimdi gitti.
Bitti.
Söyle. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu. Jale İnan.
Hmm.
Jale İnan bu Perge Antik Kenti'ni kazan arkeologlardan birisi. Yanlış bilmiyorsam Side Antik Kenti'ni de kazmıştı. Sen ikisine de gittin. Bilmiyorum hatırlar mısın ama.
Side'den önce bir şey söylemiştim.
Perge.
Belki hatırlıyor gibiyim.
Perge, Perge ve Side'yi kazdığını biliyorum. Diğerlerine çok emin değilim. Jale İnan. Yazdın mı?
Ben biliyorum sanki.
Sırada evet, kim var sırada?
Burada yazıyordu. Ee, bu şeyde.
İlk
Mehmet Ali Kağıtçı mı?
ne? Hangisi oğlum?
Evet.
Ne hangisi oğlum? İlk kağıt fabrikası mı kuran? Hadi bakalım kimmiş?
Mehmet Ali Kağıtçı.
Demiştim.
Evet.
Bunlar şeyde yazıyorsan söylemeyebilirsin. Demiryolu.
İşte bak hep ilkler hatırlanıyor. Bir sürü kağıt fabrikası kuruldu ama hep ilkler hatırlanıyor.
Nuri Demir Nuri Demirağ.
Türk iş insanı, siyasetçi. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İnşaatı'nın ilk müteahhitlerinden.
Nuri Demirağ.
Evet. Türkiye'nin on bin kilometrelik demiryolu ağının bin iki yüz elli kilometrelik bölümünün inşaatını gerçekleştirmiş ve kendisine Atatürk tarafından Demir Ağa soyadını vermişler. Ne güzel ya. Sırada ne var?
İlk kadın pilot.
İlk kadın pilot
Engin Arık değil.
Sabiha Gökçen. Dünyadaki ilk kadın savaş pilotu Mustafa Kemal Atatürk'ün sekizinci manevi kızı. sekiz bin saatlik uçuş kariyeri var. otuz iki farklı askeri göreve katılmış. İstanbul'da Sabiha Gökçen Havaalanı var. Onun ismi verilmiş.
Charter mı?
Evet, o da çok değerli birisi. Türkiye'de normalde çay yokmuş o zamanlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok da emin değilim.
Çaysız yaşayamaz mıyız biz?
Atatürk getirmiş o. Ali Rıza Erten.
Hı hı.
Oluyor mu?
Hı hı.
Evet.
Ne? Ali Rıza?
Bir dakika dur. Bir dakika, çok acele etmiş olabilirim. Hemen öğreniyorum. Zihni Derin. Düzeltiyorum oğlum. Zihni Derin. Zamanında dediğim gibi Türkiye'de çay tarımı yapılmıyormuş.
Ödevler bu kadardı.
Ee, Doğu Karadeniz'de Zihni Derin'in çabalarıyla çay tarımı başlamış. Bugün Karadeniz çayı gibi ünlü bir çayın olmasını sağlayan kişilerden birisi. Ve Türkiye'de en çok tüketilen içecek e, çay.
Ayran.
Dünya sıralamasında da yanlış hatırlamıyorsam ilk beşteydik çay tüketiminde. İşte bak, bir kişinin attığı tohum, ektiği fidan ne kadar şeyi değiştiriyor.
Aslında çaysız yaşam olmaz değil.
Yani yaşanır tabii ki yaşanır da. Ee, başka ödev kaldı mı?
Ee.
Kitaplarımızı yazacağız. İki tane kitap yazılacak.
Hı hı.
Hatırlıyorsun.